Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı sizlere Mardin Midyat'tan sesleniyor. Şu anda yanımda Nurullah Bey var. Kendileri bu bölgede gıda sektöründe çalışıyorlar. Bizler de kendilerini ziyaret ettik, işletmelerine geldik. Ürün gruplarımız neler, Midyat'ta neler yapıyoruz, ne kadar zamandır varız? Bunları kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz. Programımız başlıyor. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. İyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkür ediyoruz Nurullah Bey. Midyat bölgesinde işletmemiz açılalı ne kadar oldu? Yani bu iş ne kadar zamandır yapılıyor?
2008'den beri buradayız. Yaklaşık 14-15 senedir buradayız.
2008'den beri işletme faaliyette mi?
Tabii doğru, evet.
Aslında uzun yıllar olmuş.
Bayağı uzun yıllardır buradayız.
Evet.
Çok şükür sürekli de buradayız. Bir şikayet, bir sıkıntı olmadı. Hep buradayız, çalışıyoruz.
Aslında tamamıyla yani 2008 yılından beri Midyat bölgesinde esnaflık yapan bir yer burası. Şimdi ürün gruplarımız neler? Genel anlamıyla Nurullah Bey, işletmemizdeki çıkartmış olduğumuz yemek çeşitleri neler oluyor?
Dürüm, pilav üstü, döner, porsiyonlarımız var. Dürümlerimiz, servisimiz bayağı çeşitlerimiz de var.
Ağırlıklı olarak o zaman ana kaleminiz sizin döner.
Döner.
Bu dönerin tabii farklı çeşitlerini de yapıyorsunuz o zaman. Yani pilav üstü isteyen, porsiyon isteyen.
İsteyene pilav üstü, isteyene de porsiyon normal sade, dürüm, isteyen çeşitlerimiz var.
Şimdi zaten biz de röportaja geldiğimizde gördük ki burası hiç boş kalmıyor. Yani sürekli bir yoğunluk söz konusu burada. Sevilen, tutulan bir yersiniz o zaman siz Midyat'ta.
Burası bayağı eski olduğu için, tadı güzel olduğu için tutulmuş bir yerdir.
Peki şimdi genel anlamıyla dönerleriniz zaten birazdan ekranlarınıza getireceğiz. Sizler de göreceksiniz dönerimizi. Şimdi buradaki lezzet de önemli, ürün kalitesi önemli. Bunlara dikkat ediyor musunuz?
Tabii tabii her şey kesinlikle taze, günlük, hep kalitesinden geliyor.
Yani aslında zaten döner zaten günlük takılır.
Döner günlük her şeyi biz kendimiz burada hazırlıyoruz.
Çok güzel.
Hiçbir şekilde hazır malzeme yok. Hep kendimiz hazırlıyoruz. Sosu, döneri günlük hazırlıyoruz. Biz takıp sabah işimize başlıyoruz.
Evet. Burada aslında çok da buraya sabah gelip döner dediğimiz şey günlük günlük taze taze çıkması gerekiyor. Burada dönerlerimiz günlük günlük taze taze müşterileriyle buluşuyor. Paket servis yapıyor musunuz Midyat içinde?
Midyat geneline komple hemen hemen köylere dahi servisimiz vardır.
Güzel. Aslında çok da geniş çaplı bir paket servis ağınız var sizin.
Geniş servis paketimiz var, doğrudur.
Peki
Yani dönerin çoğu da hep dışarı servistir, paket.
tavuk döner mi sadece?
Tavuk döner sadece.
Peki Nurullah Bey, 2008 yılından beri bu bölgede esnafsınız. Müşteri memnuniyetleri nasıl? Müşteriler sizlerden memnunlar mı? Mutlular mı?
Herkes memnun ve memnundurlar.
Evet, yani genel anlamıyla o zaman bu lezzeti seviyorlar, dönerlerinizi seviyorlar.
Lezzeti seviyorlar. Yani bugüne kadar hiçbir şekilde hiçbir şikayet gelmedi.
Çok güzel.
Yani herkes severek yani bir yiyen bir daha yiyen bir dürüm şey yani.
Evet. Peki bu işletmenin bir sosyal medya hesabı var mı? Facebook, Instagram.
Var bizim şeyde hesabımız var. Arkadaş Dürüm Evi diye. İnternette sayfamız var.
Evet. Arkadaş Dürüm Evi olarak arama yaptığınızda sizler de firmanın sosyal medya hesaplarını incelemeye alabilirsiniz. Midyat bölgesinde yer alıyor zaten burası. Sosyal medya hesaplarında da zaten konum bilgilerine vesaire mutlaka ki ulaşırsınız. Programımıza katıldığınız için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için. Sağ olun.
Sağ olun. O zaman Midyat'a yolu düşen herkesi bu güzel lezzetli dönerlerin tadına bakmaya bekliyoruz sevgili izleyenler. Buraların kapısı herkese açık. Sizler için günlük taze olarak burada dönerler çıkmaya 2008 yılından beri devam ediyor. İnşallah da uzun süren yıllar boyunca da devam edecek. Programımız kaldığı yerden yolculuğuna Midyat'ta devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.